İyi akşamlar dostlar. Arkadaşlar bu videomuzda halka arz serilerine başladık. Halka arz serilerimizden ilk tanıtacağımız hisse Kaleser olarak karşımıza çıktı. Her videomuzda yaklaşık onar tane hisse olacak. Yalnız bu videoyu aşağıdan beğenmeyi unutmayın. Abone olursanız arkadaşlar çok memnun olurum. Nokta dahi yorum yaparsanız arkadaşlar en azından sürekliliğini devam ettirebiliriz her hafta için. Peki baktığımız zaman Kaleser'de ne gözüküyor? Kaleser'de arkadaşlar bir defa bizim altmış altı nokta seksen iki sağlam bir destek noktamız olarak karşımıza çıkıyor. Daha önce baktığımız zaman en son daha doğrusu altmış beş nokta seksen üç hemen hemen aynı bölge arkadaşlar, tabii çizgi gelmemiş ama altmış beş nokta seksen üç bölgesi bizim için ciddi bir destek noktası olarak karşımıza çıktı. Ee, buradan peki beklentimiz ne? Beklentimiz bu desteğin altına, şuradaki yükselişin başladığı noktanın altına düşmemesi. Şimdi buradan görebildiğimiz kadarıyla hissede altmış altı ile seksen bir arasında ciddi bir yatay bant oluşumu var. E, baktığımız zaman arkadaşlar hacimde çok ciddi bir artış yok. Yani neticede yatay bant ama e, hacimde bizim yükselişin ne gerekiyordu? Hacim gerekiyordu. Yani şöyle bir fiyat yükselirken arkadaşlar şöyle ciddi bir ortalama hacimde bir artış beklentimiz olması gerekiyor ki şu aşamada bu artış arkadaşlar çok da net bir şekilde gözükmüyor diye söyleyebiliriz. Çünkü e, ortalama hacmi bir defa arkadaşlar bakın şu yükseliş bölgesinde olduğu gibi, şuradaki tepelerde olduğu gibi şu aşamada yirmi üç milyon lota dayanması lazım ki şu anda günlük ortalama hacimimiz arkadaşlar dört milyon lot. Yani daha bir dört beş fırında ekmek yemesi lazım gibi gözüküyor. Hissenin dediğim gibi altmış beş nokta yetmiş altmış beş nokta seksen altına düşmediği sürece bana göre arkadaşlar ciddi bir sıkıntısı yok. Ama buradan aşağı düştüğü zaman da kendine artık ciddi bir destek aramak zorunda ki şu anda en yakın desteğimiz yok, onu söyleyeyim ki şunu da korkutmak ister gibi olmasın ama bu aralar arkadaşlar son bir yıldır halka arz olan hisselerde aşağı arz fiyatına doğru gitme arzusu var gözüküyor. Bunu da söylemekte fayda var. Peki bunun dışında başka diğer bir hissemiz hemen kolaçan edelim. Diğer bir hissemiz arkadaşlar şurada İzenerji olarak karşımıza çıktı. Şimdi İzenerji'ye baktığımız zaman aslında otuz üç lira on bir kuruş bizim için ciddi bir destek noktası olarak karşımıza çıkmıştı. Peki bu ciddi olarak bekleyen otuz üç nokta on birin altına sarkmış mı? Sarkmış. Artık ne yapacağız arkadaşlar? Bakın Kaleser'de az önce anlattık ya. Altına düşerse kendine yer arayacak destek için ve şu aşamada destek arayışı içerisinde. Burada da arkadaşlar tabii ki Kaleser'e göre durumu biraz daha kötü gibi gözüküyor. Onu da söylemekte fayda var. Çünkü beklentimiz hissenin biraz daha yukarı gitmesiydi ama şu aşamada yukarıya doğru gitmesini etkileyecek ciddi bir destek noktamız veya ciddi bir e, sinyalimiz yok gözüküyor. Bir saatliğe bakmam lazım. Saatlikte bir pozitif uyumsuzluk var mı? Onu da hemen bir kontrol etmem lazım. Evet, saatlikte arkadaşlar ciddi bir pozitif uyumsuzluk oluşmuş ama sonucunda zaten R S I'de gördüğünüz gibi yukarı doğru gitmiş. Zaten fiyatın çıkabileceği noktada bu. Ha, çok zorlarsa gidebileceği nokta şu aşamada tepkiyi biraz daha yükseltmek isterse hacimle beraber otuz bir lira arkadaşlar, biraz daha yükseltmek isterse otuz iki lira on dört lira kuruşlara kadar çıkma potansiyeli var gözüküyor İz Enerji'de. Şimdi İz Enerji aslında e, enerji sektörü olmasına rağmen ki son zamanlarda enerji sektörlerini biliyorsunuz, halka arz olmayan enerji sektörlerinden, yani geçmiş enerji sektörlerinden bahsedebiliriz ama arkadaşlar enerji sektörleri bu aralar e, geçmişte primlendiği için çok fazla yukarı doğru gitme arzusu içerisinde değil. Özellikle bunun içerisinde Astor var. Bakın Astor'da arkadaşlar ciddi haberler var ki baktığımız zaman kap haberlerinin belki yüzde onu yüzde beşi sadece Astor'a geliyor iş, yeni iş ilişkisi anlamında. Ama e, yani hafta en azından arkadaşlar şöyle diyeyim, e, bir üç dört tane kap haberi rahatlıkla geliyor ama ona rağmen tık yapmıyor. Yani bu da enerji hisselerinin üzerinde ciddi bir baskı olduğu anlamına geliyor. Şimdi dediğimiz gibi otuz iki nokta doksan üçün üzerine veya otuz üç nokta on birin üzerine atamadığı sürece fiyatsal anlamda İzdemir Enerji'ye çok da böyle yükselecek diye bir beklenti beklemek çok da mantıklı değil. Aşağıda destek noktamız yok, onu söyleyelim. Ee, eğer ki rahatlayacağımız bölgede kırk iki nokta sıfır birin üzerine çıkarsa da artık yavaş yavaş yükseliş trendinden bahs-, e, o, yükseliş trendinin başladığından bahsetme imkanımız olabilir. İz Enerji'de genel durum bu şekilde karşımıza çıktı diye söyleyebiliriz. Ve gelelim Ofis Yem'e. Şimdi Ofis Yem'de ne var? Ofis Yem'de arkadaşlar bir tane fiyat desteğimiz vardı. elli bir nokta elli sekiz artık burası gümledi. Buraya artık yapacak bir şey yok. Aşağıda Fibonacci geri çekilmesi vardı. kırk yedi nokta elli dokuz. kırk yedi nokta elli dokuzun altına sarktı arkadaşlar. Bakın bu da halka arz fiyatına doğru giderken bir duraksama yaşadı ama neticede hala düşüş trendini kırmış değil. Burada korkacağım, daha sonra rahatlayacağımız bölge elli üç lira seksen kuruşun üzerindeki Bollinger Bandı'nın orta noktasıdır bu. Üzerine atarsa, arkasından da daha önce ikili tepe yaptığı bölgede altmış dört on birin üzerine atarsa daha da rahatlayabileceğimiz bir durum olarak çıkabilir. Ama şu aşamada aşağıda kırk yedi elli dokuz desteğinin üzerine tutunabilmesi kırk sekiz olarak bizim için ilk hayati önem olarak karşımıza çıkıyor. Eğer burada tutunamazsa arkadaşlar, yani halka arz fiyatına doğru yirmi yedili seviyelere doğru gitme olasılığı oldukça fazla var gözüküyor. Bunu da söyleyelim. Ve gelelim bunun bir de R S I'ına bakalım. R S I'de bir pozitif uyumsuzluk var mı yok mu saatlik R S I'ına? Burada arkadaşlar bir ufak bir pozitif uyumsuzluk oluşmuş. Bakın şu bölgede ve hisse hemen tepkisini yukarı doğru göstermiş. Bu bizim için bir avantaj olarak karşımıza çıkmış ki zaten sonucunda ne yapmış? Baktığımızda kırk dört liralardan kırk sekiz liraya kadar kendini tepeleme yukarı doğru atmış gibi gözüküyor. Pozitif uyumsuzluk arkadaşlar burada gayet de güzel çalışmış diye söyleyebiliriz. Ve günlük grafiğe bir daha baktığımız zaman günlük grafikte herhangi bir pozitif uyumsuzluk açıkçası çok da fazla yok gözüküyor arkadaşlar. Genel görüntü bu şekilde karşımıza çıktı. Dediğim gibi şu aşamada yükseliş trendini destekleyecek herhangi çok da ciddi bir parametremiz yok arkadaşlar. Hatta şöyle bakalım bir düşeni kırma durumu nedir ne değildir diye. Bakın arkadaşlar şöyle bir görüntü olduğumuzda çok da güzel bir kaydırak şeklinde aşağı doğru iniyor gözüküyor. Birinci ve ikinci tepeden çıkan çizgimizin üzerine tutunmaya çalışıyor. Tabii tutunmaya çalışması demek daha sert düşüşten ziyade düşüşün biraz daha kontrol olacağı anlamına geliyor diye söyleyebiliriz. Ve gelelim diğer bir hissemize, Taten'e.
Şimdi Taten'e de baktığımız zaman arkadaşlar İzenerji'nin hiçbir farkı yok. Hatta daha da kötüsü gibi gözüküyor. Daha önce düştüğü otuz beş nokta elli bir seviyesi vardı. otuz beş nokta elli bir seviyesini aşağı bodoslama yine aşağı doğru gidiyor arkadaşlar. Burada dediğimiz gibi destek noktamız hala e, belirsiz. Çünkü neticede en son düştüğü yerin hala altına devam ediyor otuz beş lira elli bir kuruşun. Altta bir defa yirmi dört nokta seksen dokuz desteğimiz var. Onu söyleyelim. yirmi dört nokta seksen dokuz desteğine destek demeyeyim cümle şeyim. Hatta bu biraz daha aşağıda, pardon, şunu hemen şöyle yirmi dört yirmi ikiden falan halka arz oldu diye hatırlıyorum arkadaşlar. Bir daha bakalım şurada ilk fiyatlaması kaçmış bunun? yirmi dört, evet arkadaşlar yirmi iki nokta, evet yirmi ikiler civarında, yirmi iki nokta kırk civarında arkadaşlar bir halka arzı var gözüküyor. Şimdi e, buradan baktığımız zaman tabii ki aşağıda destek noktamızın e, halka arz noktasına kadar gelme olasılığı var gibi gözüküyor. E, hissenin tutunma olasılığı şu aşamada belirleyecek bir yerimiz yok. Yani şurada durabilir. Çünkü neticede arkadaşlar destek, fiyat desteğimizi kırmış. Aynı zamanda son zamanlarda Fibonacci sıfır nokta yirmi üç seviyesi olan destek noktası otuz yedi yirmi üçü de aşağı doğru kırmış. Hissenin şu aşamada gönlü nereye durmak isterse orada duracak gibi gözüküyor ki bu aralar arkadaşlar bilirsiniz ki halka arzlara çok takıntılı e, olmuş borsadaki <laughs> arkadaşlar. Yani geçmiş halka arzı, yeni halka arzı değil. E, tabii tahtacılar da bunun farkında. Burada bir pozitif uyumsuzluk belirgin bir şekilde var. Onu söyleyeyim. Bir tepki hareketi gelme olasılığı var gibi gözüküyor. Ufak bir tepki hareketi gelmiş gibi gözüküyor ama burada arkadaşlar bu vaziyette giderse bir defa kabaca şöyle otuz altılı seviyeleri tekrar görme olasılığımız karşımıza çıkar ama hacimli bir tepki yükselişinden bahsedersek bunu, ama hacimsizse hiçbir şey diyemeyiz. Tekrar geri gelme olasılığı var ama otuz altı arkadaşlar saatlik grafiğe göre bir tepki yükselişi olma ihtimali var diyebiliriz. Onun dışında çok da ciddi bir beklentimiz olacak bir durumu yok diye söyleyelim. Ve Baydener'e bakalım. Baydener arkadaşlar neler gözüküyor? Baydener'de arkadaşlar bakın aşağı küllü miymiş? Tabii ki burada bizim için sıkıntı. Daha önce destek olan noktamız şimdi direnç vaziyetine gelmiş gibi gözüküyor. İlk etapta durumumuz bu. Onun dışında halka arz fiyatına baktığımız zaman bunu da biraz aşağı alacağız arkadaşlar. Şöyle hemen yirmi birli seviyelerde yanlış hatırlamıyorsam yirmi bir, evet şöyle baktığımız zaman hoppa evet yirmi üç nokta on, yirmi bir biraz daha aşağıda arkadaşlar. Şöyle aynen şöyle yirmi nokta yetmişlerde falan bir e, halka arz fiyatlaması var gibi gözüküyor. Şimdi e, buradan baktığımız zaman arkadaşlar neler gözüküyor? Hatta yirmi nokta seksen belki şöyle gelsek, evet şöyle. Neyse şurada arkadaşlar yirmi bir diyelim. Şimdi buradan baktığımız nedir? Buradan baktığımız arkadaşlar halka arz fiyatına doğru yavaş yavaş gidiyor gibi gözüküyor. Ee, burada tabii ki e, kırk lira bizim için ciddi bir direnç noktası olarak karşımıza çıkıyor. İkincisi Bollinger Bandı'nın orta noktası yirmi dokuz nokta doksan dört. Yani hisseden şunu dememizi hiç beklemeyin. Bu hisse e, yükselecek, uçacak, kaçacak. Şu aşama arkadaşlar bunun yükselecek, uçacak, kaçacak diyebileceğimiz bir durumu açıkçası yok. Olacağı zaman zaten nasıl belli edebilir onu söyleyeyim. Bakın bir defa Bollinger Bandı'nın orta noktasının üzerine kapatması lazım. Bu bir. İkincisi bunu hacimli yapması lazım. Yani şu anda günlük ortalama hacim kaç? sekiz yüz yirmi sekiz bin lot civarında. Mesela su yükseliş bölgesinde ortalama hacim arkadaşlar iki milyon sekiz yüz bin bölgesinde. Bakın şu bölgede, şuradaki yükseliş bölgesinde. Yani şu anda sadece bu kadar yükseliş yapabilmesi için en az üç katı veya dört katı bir hacim gerekiyor bugünlerdeki hacmin.
E, ortalama hacimden bahsediyorum. Tabii ki arkadaşlar bu da şu aşamada biraz zor gözüküyor. Zaten piyasası adamlar niye gelsinler? Bay dönere girsinler ki baktığımız zaman Kaleser, İzenerji, Ofisem, Tatem ve e, bunlarda da arkadaşlar benzer durum var. Bunun özel bir ayrıcalığı olması lazım ama şu aşamada özel bir ayrıcalığı yok. Peki saatlik grafiğimize baktığımız zaman saatlik grafikte ne gözüküyor? Saatlik grafikte arkadaşlar belirgin bir pozitif uyumsuzluk varmış ve zaten tepkisini de göstermiş gibi gözüküyor. Baktığımız zaman yirmi dört liralardan yirmi beş nokta seksen sekiz liraya kadar artmış gibi gözüküyor. Bu da yaklaşık yüzde beş gibi bir tepki hareketi olarak karşımıza çıktı saatlik grafikte. Bunun için arkadaşlar çok da ciddi belirgin bir açısı görüntümüz e, Bay Döner'de gözükmüyor diye söyleyebiliriz. Tekrar söyleyeyim, burada bir peki direncimize destek noktamız olarak karşımıza ne çıkıyor? Destek olarak arkadaşlar yapılacak hiçbir şey şu aşamada karşımıza çıkacak bir destek noktamız yok. Ama direnç noktamızda şu aşamada e, Bollinger Bandı'nın orta noktası olan yirmi dokuz lira doksan dört doksan dört kuruşun üzerine atabilirse hacimli bir şekilde, bakın hacimli şekilde özellikle altını çiziyorum. O zaman biraz bizi rahatlatma imkanı olabilir diye söyleyebiliriz. Ve gelelim enerji enerjiye arkadaşlar. Şimdi enerji enerji aslında baktığımız zaman bu hisseler içerisinde en şanslı grupta yer alan bir hisse. Çünkü baktığımız zaman Fibonacci sıfır nokta yirmi üç seviyesinde bir defa tutunmasını bilmiş arkadaşlar. Tahtacısı biraz anladığım kadarıyla benim hissem beş para etmez değil değer gibi arkadaşlar tutundurmaya çalışıyor. Şimdi yüz yirmi altı liranın altına düşerse bilin ki Kaleser, bilin ki İzenerji, bilin ki Ofisyen, bilin ki Tatem, bilin ki Baydöner gibi olma olasılığı oldukça fazla. yüz yirmi altı liranın üzerine altına düşerse. Rahatlayacağımız bölge yüz elli dört lira. yüz elli dört liranın üzerine atarsa arkadaşlar çok daha rahatlayabiliriz. Ve bunu hacimle beraber yapması lazım. Bakın sadece su yükselişteki ortalama hacim arkadaşlar bir milyon dokuz yüzden başlayıp iki milyon sekiz yüze kadar gidiyor ama şu andaki ortalama hacim bir milyon dört yüz. Yani ortalama hacimimiz en az iki kat artmalı ki hisse tekrar yukarı doğru sert hareketler gösterebilsin. Baktığımız zaman kıvamı da yakalayacak gibi gözüküyor ama yüz elli dört liranın üzerine atarsa. Bunun dışında e, Ichimoku bulutunda bir daralma var. Bu sert hareket habercisi olabilir ama esas burada sert hareketin habercisi genelde Bollinger Bandı'dır. Bollinger Bandı'na baktığımız zaman arkadaşlar şu aşamada bir daralma açıkçası çok da fazla yok. Hani e, daralma olsaydı biraz daha sert hareketten bahsedebilirdik. R S I'ye baktığımız zaman R S I gayet güzel arkadaşlar. Değeri şu aşamada kırk sekiz lira. Şey kırk sekiz pardon değeri. Onun dışında e, saatlik grafiğimizde bir pozitif uyumsuzluk var mı? Saatlik grafiğimizde bir pozitif uyumsuzluk yok. Burası da gayet de güzel gözüküyor arkadaşlar. Çok da ciddi bir sıkıntımız olabilecek bir durum şu aşamada. Her iki saatlik ve günlük grafikte R S I bakımından ve pozitif uyumsuzluk bakımından herhangi bir sıkıntımız yok gibi gözüküyor. Ve gelelim arkadaşlar hemen Kuzu Grup Gayrimenkul Yatırım Ortaklığı. Bakın Kuzu Grup Gayrimenkul Yatırım Ortaklığı arkadaşlar bu aralar gayrimenkul ortaklıklarında sıkıntılar var, onu söyleyeyim. Yani hisselerde e, ciddi anlamda arkadaşlar mesela Sur Gayrimenkul Yatırım Ortaklığı'na baktığımız zaman daha ikinci günde arkadaşlar arz fiyatının altına düştü. Bu daha önce de bir Turex'te de olmuştu yanlış hatırlamıyorsam ama şimdi hissede ikili dip yapma çabası var mı? Göreceğiz bunu. Yirmi üç nokta doksan bir. Eğer ikili dip yaparsa arkadaşlar büyük ihtimal tekrar şu otuz dört yirmi beş direncin üzerine atma potansiyeli var diye söyleyebiliriz. Bunun dışında arkadaşlar başka nelerimiz var? Ee, başka da o yirmi üç nokta doksan bir bizim için ciddi bir destek noktası.
Bollinger Bandı'nın orta noktasının üzerine atarsa, hacimli atarsa tekrar dediğim gibi otuz dörtleri görme olasılığımız ve üzerine atma imkanımız var. yirmi yedi nokta altmış dört arkadaşlar, bakın Bollinger Bandı'nın orta noktası. Yani fiyat ola ki arkadaşlar şöyle bir görüntü yaptığında şu Bollinger Bandı'nın orta noktası olan şu siyah noktanın üzerine çıkarsa ve hacim de arkadaşlar tekrar artmaya başlarsa yani otuz dört yirmi beşe kadar şu fiyatın çıkma olasılığı var arkadaşlar. Hani hatta daha da hacim artarsa tekrar şuradaki elli iki seviyeye gitme ihtimali var ama bu sadece bizim hayalimiz. Peki bir de kabusumuza bakalım. Kabusumuz da arkadaşlar büyük ihtimalle yirmi üç doksan birin altında başlar diye söyleyelim. yirmi üç doksan birin altına inmesi bizim için ciddi anlamda sıkıntı olma ihtimali ne karşımıza çıkarabilir arkadaşlar. Bu özellikle yirmi üç nokta doksan bir seviyesine dikkat. Yukarıda da bir defa otuz dört yirmi beşin üzerinde bizim rahatlayabileceğimiz bölge olarak karşımıza çıkar. Ve gelelim arkadaşlar E B B'ye. Şimdi E B B'ye baktığımız zaman E B B'de uyuyor <laughs> hala. E bebeğim E E E. Şimdi E B B'nin arkadaşlar halka arz fiyatına bakalım kabaca. elli bir lira. Ee, buradan baktığım zaman elli beş, kırk beş lira olsa arkadaşlar olmaz. kırk altı lira, kırk yedi lira diyebileceğimiz bir rakam. Yani halka arz fiyatı kırk yedi lira bir rakamı. Peki buradan hemen şöyle bir Fibonacci geri çekilmesini yapalım bakalım kırk yedi liraya kadar nereye kadar düşecek. kırk yedi, kırk yedi biraz daha aşağı almamız gerekiyor anladığım kadarıyla. Şöyle, evet şöyle, şöyle biraz daha aşağı alacağız kırk yedi liraya kadar. Hemen şöyle, tamam. Şimdi arkadaşlar baktığımız zaman hissenin döndüğü yer yaklaşık olarak Fibonacci sıfır nokta yirmi üç seviyesi bölgesinden geri dönmüş gibi gözüküyor. O da elli beş lira kırk altı kuruş civarında. Hissemiz elli beş lira seksenden yukarı doğru bir hareketlenme gerçekleştirmiş gibi gözüküyor. Baktığımız zaman şu iki, dört, altı, yedi hisseden arkadaşlar sadece Enerya hariç diğerlerinin hepsi en son dip noktasının altında halka arza doğru gidiyor gibi gözüküyor. Şimdi hissenin tutunabildiği yer gayet güzel. Bakın bu hisse de arkadaşlar tutulmuş ama tabi e, açıkçası gayrimenkul şey, E B B'ye baktığımız zaman E B B'de arkadaşlar elli altı nokta on beşe kadar desteğimiz bir defa hatta biraz daha aşağı mı inmemiz gerekiyor. Bakıyorum elli beş nokta seksen, hemen şöyle evet elli beş nokta seksene getirebilsek evet. Şimdi elli beş nokta seksen bölgesi arkadaşlar bizim için bir defa e, ciddi bir destek konumunda gözüküyor şu aşama. Neden? Hem Fibonacci sıfır nokta yirmi üç seviyesi var hem de fiyat desteğinin olduğu bölge arkadaşlar elli beşte, daha doğrusu elli beş elli elli beş seksen aralığı gözüküyor. Ee, eğer ki bu aralığı aşağı doğru inerse onu da söyleyeyim kırk yedi nokta yirmi bire kadar inme potansiyeli var diye söyleyebiliriz. Açıkçası günlük grafikte çok fazla verimiz yok. Yani burada hisseye baktığımız zaman bakın şurada bir de direncimiz oluşmuş. Hemen şöyle bakalım, yükselemediği bölge bizim için direnç. yetmiş dört nokta elli dokuz arkadaşlar bizim için direnç bölgesi olarak karşımıza çıkıyor. Ee, çok fazla verisi olsaydı arkadaşlar hani şöyle şunu diyebilirdim ben. Hisse evet bir yükseliş trendinde girmek üzere sadece ufak bir hacimimiz var. Ee, şimdi baktığımız zaman arkadaşlar şu yükseliş bölgesindeki hacimimiz iki milyon yedi yüz bin lotlar civarındayken şu anda bu bölgede bir milyon iki yüz kırk dokuz bin ortalama hacimden bahsediyorum. Günlük ortalama hacim. Fiyat yukarı doğru atarsa her hacimle beraber arkadaşlar tadından yenmez. yetmiş dört elli dokuza bizi götürür. Ama onun dışında aşağıda elli altı sıfır ikinin altına düşerse de canımız yanabilir. Özellikle dikkat etmek lazım. Halka arzda arkadaşlar bu aralar e, özellikle halka arz fiyatına doğru gitme arzusu var gibi gözüküyor. Biraz dikkat etmekte fayda vardır diye söyleyelim.
Ve gelelim Tarkim'e. Bakın arkadaşlar, Tarkim halka arzlar arasında aslında e, sektörün neredeyse e, tek demeyeceğim de açıkçası arkadaşlar da. Yani e, güzel bir e, firma, öyle diyeyim ben size. Şimdi beş yüz doksan beş civarında bizim desteğimize korunuyor. Fibonacci sıfır nokta otuz sekiz seviyesi ama çoğu hisse arkadaşlar Fibonacci sıfır nokta yirmi üç seviyesinden tepki gösteriyor. Bu da bizim için beş yüz sekiz liraya tekabül ediyor. Şimdi beş yüz sekiz liraya kadar gelebilir mi? İnşallah gelmez diyelim arkadaşlar ama beş yüz sekiz liraya gelebilirse üç yüz altmış sekizin arkadaşlar daha önce düşemediği bölgeye kadar bir geri çekilmeden bahsetme şansımız olabilir. Buraya özellikle dikkat etmekte fayda var. Hisse şu aşamada beş yüz doksan beş liranın üzerine tutulmaya çalışması yeterli ki fiyatımız beş yüz doksan iki lira bu arada, onu da söyleyeyim. Ee, tabii ki yani burada e, yukarıya doğru bir atarken yani etrafına şöyle dola durması arkadaşlar bizim için yeterli ama buradan eğer iki üç gün daha peş peşe kapanış yaparsa bilin ki aşağıda arkadaşlar beş yüz sekiz ve üç yüz yetmiş lira bizim ellerimizden büyük olasılıkla öpme şansı olabilecek hisselerden bahsedebiliriz. Bu da bizim için tabii ki hoş olacak bir durum yok. E, hisse bir defa düşüş trendinde onu söyleyeyim. Bir yataylık söz konusu gibi son yedi sekiz güne baktığımız zaman, hatta on güne baktığımız zaman bir yataylık söz konusu. Şimdi burayı aşabilecek tek durum var. Fiyat yükselirken arkadaşlar hacmin artması. Bu fiyat yükselirken hacmin artmasıyla beraber yedi yüz doksan beş liranın üzerine atarsa bilin ki dokuz yüz elli beşin yolculuğu başlamış gibi gözükür ama tekrar söylüyorum, fiyat artarken şu hacmin de artması lazım. Yoksa onun için çok da ciddi bir beklenti içine girmemekte fayda vardır diye söyleyelim. Dediğimiz gibi yedi yüz doksan beş direnç, beş yüz doksan beş de bizim için destek. yedi yüz doksan beşe geçerse dokuz yüz, hacimli geçerse dokuz yüz elli beşe doğru gitme şansı var. beş yüz doksan beşin altına iki üç gün daha kapanış yaparsa aşağıda arkadaşlar üç yüz altmış sekizin kapısı zaten açılmış gözüküyor ama oralarda gitme olasılığı artar diye söyleyebiliriz. Yani genel görüntü bu. Şu aşamada baktığım hisselerden arkadaşlar dokuz hisseden Enerya biraz hoşuma gitti açıkçası arkadaşlar. Bir de Tarkim biraz hoşuma gitti. Diğerleri biraz çünkü biraz daha sıkıntı oluşmuş gibi gözüküyor. Ve bu videomuzun son hissesi arkadaşlar Gıpta Ofis. Şimdi Gıpta Ofis'e baktığımız zaman burada bir defa Fibonacci sıfır nokta beş seviyesinde tutunamadı. Aşağı geldi ve Fibonacci sıfır nokta otuz sekiz seviyesine geldi. Bu da yirmi sekiz lira yirmi sekiz kuruş. Pardon arkadaşlar, şunu hemen Fibonacci'yi değiştirelim. Yanlış yerden aldık. Halka arz fiyatından almamız gerekiyordu. Hemen baktığımız zaman burası kaçmış? Şöyle kontrol yirmi iki doksan sekiz, yirmi iki dedim ben yirmi yetmiş. O biraz yukarısı arkadaşlar. Şöyle halka arz fiyatı yirmi yetmiş civarında hemen şöyle evet. Şöyle diyelim. Şimdi bakın arkadaşlar burada Fibonacci sıfır nokta beş seviyesinden dönmüş. Burası bizim için iyi. Şunları da bir silelim. Fibonacci sıfır nokta beş seviyesinden gayet dönmüş. yirmi sekiz nokta seksen üç bölgesinden. Yani tabi biraz altına sarkmış ama dönüş yeri şu anda bizim için arkadaşlar sağlam bir destek noktası olarak karşımıza çıktı diye belirtelim. Daha önce bizim şu fiyat desteğimiz varmış otuz bir altmış bir ama şu anda orada tutunamamış da gözüküyor. Peki buradan arkadaşlar bakın döndüğü yer güzel, tutunduğu yer gayet de güzel. Burada tek beklentimiz şu aşamada Gıpta Ofis'te bir hacim olması ama tabi burada e, sığ hacimi olan bir borsa endeksinden, borsadan bahsediyorum, hisseden bahsetmiyorum. E, sığ olan bir borsa endeksinden az olan, yani daha doğrusu işlem hacminin az olduğu bir borsa endeksinden Neden gıptaya para gelsin arkadaşlar? Bunu düşünmek lazım. Açıkçası daha kötü, daha çok düşmüş hisseler var. Hani daha bilançosunu ve temel analiz olarak da bakmak lazım. Bu nedir ne değildir ama şu aşama teknik olarak değerlendiriyoruz. Bizim için arkadaşlar şu anda yirmi sekiz yetmiş üçün altı bir defa ne diyelim cehennem çukuru diyebileceğimiz, tabir edeceğimiz kötü bir yer. Çünkü aşağıda bir defa yirmi altı doksan üç, yirmi dört elli yedi desteklerimiz var. Ve en kötü ihtimalle arkadaşlar bu aralar çok fazla dillendirilen halka arz fiyatı arkadaşlar. Sadece bu hisse için demiyorum, genel arzlar için. Onun için dikkat etmekte fayda vardır diye söyleyelim. E, yukarıda rahatlayabileceğimiz bölgede daha önce yükselemediği bölgeyi baz alırsak arkadaşlar orası da hemen şöyle kontrol edelim. otuz altı ile altmış kuruş da bizim için yeni bir direnç noktası olarak karşımıza çıkıyor diye söyleyebiliriz. Hayırlısı olsun diyelim arkadaşlar. Şirketler için genel durumu değerlendirmemiz bu. Diğer halka arzları da arkadaşlar hemen arkasından diğer videolarıma değerlendirmeye başlayacağım. Ee, kanalıma tekrar abone olmayı unutmayın. İyi akşamlar diyorum. Teşekkür ederim. Sağ olasınız.